Çek donunu, çek donunu. Donunu çek anneciğim. Hadi hadi çek donunu gel. Koş, annen gelmiş bekliyor.
Geliyorum. Hemen.
Al. Anons ettiler. Yaptırdın mı? Yaptırdın mı? Yusra'nınki?
Tamam da bakamıyorum bile, anlayamıyorum.
Bekle kız.
Bekle bekle, nereye gidiyorsun? Ödüm koptu, adımı söylediler. Hayatımda ilk defa bir yerde adımı söylediler.
Hadi bir daha yapsınlar adını. Hadi bir daha anons etsin.
Bir daha anons eder mi ya?
Anons etsene bir daha.
Teyzeciğim sesim yok.
Lütfen hatıra çekeceğim hadi. Ama hadi be. Kırıyor musun beni?
Yeter çekecek.
Kızıyor, kırıyor musun beni? Nalan Erol lütfen. <laughs> Hadi. Hadi kız.
Uçağı kapatacağım.
<laughs> Uçağı kapatacağım diyor.